Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlerle birlikte burada e, bir şey yapacağız. E, buradaki Temu'dan aldığım şeyleri deneyeceğiz demiştim video gelecek diye. E, bu sizin için videoyu hazırlayacağım. Şimdi ben ilk olarak seçeceğim bir tanesini rastgele. Sonra bunları açacağız sıra sıra. Şimdi hemen düzenliyorum. Evet, şimdi kafamda bir şeyler oluşturdum. İlk olarak bundan başlayacağız. Böyle sıkılan bir şey biliyorsunuzdur. Nereden açılıyor? Durun ben bir şunu açıp geleyim. Evet, hazır ben. Evet, açıp geldim. Şimdi buraya basınca böyle değişik bir şey yani böyle. Bunun böyle ben yüzlü olacağını düşünüyordum. Ha, yüzlü. Ama bunda şöyle bir sıkıntı var ki böyle birazcık basılması zor gibi geldi. Bu yüzden çok sevemedim. Bu arada puanlama da yapacağız. Bunun üzerine böyle otuz T L gibi bir fiyatı vardı. Buna on üzerinden üç gibi bir şey ideal. Evet, bunu koyalım. Böyle yapış, bir ara kağıda falan sürüyorduk. Böyle yapış, böyle çıkmak bant koymuşuz gibi oluyordu. Bunu da görmüştüm. Bunu da almıştık. Bunu da açacağız. Evet, buradan böyle çıkarttık. Kedili böyle değişik bir şey. Buradan açtık. Şuradan böyle sürdüğümüzde yapışkanı geliyor. Şu an bunu denemeyeceğim. Videonun sonlarına doğru belki deneriz. Ee, bunu tam onun üzerinden denemediğim için şu anlık eğer çalışıyorsa onun üzerinden yedi gibi bir şey verilir. Şimdi böyle bir şey var. Ben bir de bunu aldım. Şu anlık e, kalmamış. Bakmıştım. Allah'a şükür kapanmadan aldım. Ve bu birazcık böyle kimyasal bir yapıda. Ben çok elimi sürmek istemiyorum. Böyle değişik bir şey. Şöyle oynarsak daha iyi. Hem kendi özelliğini de kaybetmez. Neyse, bunun üzerinden sekiz gibi bir şey der. Bu da onun böyle küçüğü, iki tane çıkıyor. Bunda yaklaşık elli T L yetmiş T L gibi fiyatı vardı. Bunu da açıyoruz. Evet, bunu böyle hiç kağıt alacağımı zannetmezdim ve çok hoşuma gitti. Şu an kağıt çıktı çünkü kağıt paket açmayı çok seviyorum. Şimdi bunu açacağız. Durun bakalım. Ee, ne çıkacak onu bir düşünelim. İnşallah böyle değişik böyle şunun gibi bir şey çıkar, böyle şey. Bir de şey var böyle. Şu böyle. Onu düşünüyorum. Şimdi inşallah onun gibi bir şey çıkar. Aa, karpuz dilimi gibi bir şey çıktı. Çok hoşuma gitti bu. Bu da hoşuma gitti. O yüzden e, ilk diğerini açacağım. Bunu çıkartacağım çünkü bu küçük zaten. Tabii çıkartabilirsem.
Bunlar birazcık kimyasal, o yüzden elimi yıkamam gerekecek. Şimdi yıkamayacağım çünkü daha açıyoruz, daha bir tane daha var falan. Belki daha oynarız. Şimdi buna, e, bunu bir koyalım. Şimdi yine hala istediğim bu çünkü çıkmadı. Şunları da kaldıralım. Ya bu çok şey değil ama. Neyse. Da fena değil. Bir de bu küçük birazcık. Bu çok hoşuma gitmediği için birazcık puanımı kısacağım. Bunların toplam e, şu ikisinin puanı beş. E, bu arada e, Sanrio karakterlerinden figür de açacağız. Şu bu arada. E, şimdi bunu da açacağız. Böyle üç boyutlu gibi yapışkan oluyor. Bunu böyle yapıştırabiliyormuşuz diye gördüm. Evet, açalım. Evet, böyle bir şey çıktı. He, tamam. Bundan böyle hamburger gibi böyle bir şey var. Buraya böyle yapışkanlarınızı yapıştırıyorsunuz. Böyle üç boyutlu gibi. Bunu da bir ayrı bir videoda deneriz. Buna da ön üzerinden düşünürsek şey verilebilir. beş falan ideal. Şimdi bunu çok merak ediyorum, acaba ne çıkacak? Çünkü bunda böyle sürpriz hediye çıkıyormuş. Bu yüzden çok merak ediyorum. Şimdi bunu da açacağız. Evet. Bence çok tatlı görüntülü yapmışlar böyle. İnşallah bir tane falan çıkmaz. Çok üzülürüm valla. seksen T L gibi fiyatı vardı. Bir dakika, bundan ne çıkacak? Aa, kitap ayrı çıktı. Korece mi Çince mi ne bir şey yazıyor, anlayamadım. Burada böyle kitap okuma, e, kitap ayrıcı gibi bir şey var. Şimdi çıkartacağız bir tane daha bir şey. Ya, aa, çok tatlı. Çok hoşuma gitti bu da. Daha bir şey var mı? Aa, kalem de var. Sadece ben şey diye düşünmüştüm. İnşallah. Aa, tükenmez. Bir sürü A demiş olabilirim, <laughs> pardon. Ben bunu keçi şey sandım. Bir dakika. Bu geri gitmiyor. Bozuk çıktı resmen. Neyse, yaptık. Bunun üzerinden beklemediğim şeyler çıktı. Yani beklemediğimden kötü çıktı biraz. Ee, bu yüzden ona üzeri, e, puanım on üzerinden yani üç gibi bir şey. Hiç beklemediğim şeyler çıktı ve çok üzüldüm.
Gerçekten çok tatlı. Bakar mısınız? Şimdi bunları böyle ayırıyorsunuz falan filan. Bunları böyle sonra bunları böyle taşlara yapıştırıyorsunuz. Bunları da belki ayrı bir videoda deneriz. Benim çok hoşuma gitti. Buna da on üzerinden dokuz, sekiz gibi dokuz bir şey veriyordur. Şimdi buna böyle tam yapmayacağız. Çünkü e, şey. Ha, bu arada ben şöyle bir şey seçtim. Bu karakter, bu e, bunu seçtim. Bir sürü vardı. Bunun da yetmiş T L gibi fiyatı vardı. Çok tatlı yapılmış. Ama bunu koyacağım. Bu da diğeri de penguenli. Bu da büyük ihtimal onun gibidir. O yüzden onu açmayacağım. Gerek yok yani. Şunu kaldıralım. En çok merak ettiğime geldik ve sonuncusu. Sanrio karakteri gerçekten çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şimdi bundaki en çok istediğim büyük ihtimalle şuradaki şu böyle beyaz bir tane karakter vardı ya, kulaklı. Şu, evet. Çok hoşuma gidiyor. Hmm. Şimdi bunu açacağız. Birazcık kamera düşmüş olabilir. Şimdi bunu açıyoruz ve ya çok istediğim şey çıkmadı ama neyse, bu da çok tatlı bence. Ben bunu biraz daha büyük bekliyordum. Küçük geldi biraz. Böyle tatlış mı tatlış, böyle değişik bir şey. Bunun böyle şey çıkıyor mu bilmiyorum. Neyse. Şimdi e, bizim ikinci videom da gelecek. İkinci videomda da böyle bunları deniyoruz. Bunun daha fazlasını da böyle değişik videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. İlk önceliğimdir. Ee, bu arada bunlar çıktı. Şöyle bayağı şey geldi valla. Neyse. E, bay bay. İnşallah videomu sevmişsinizdir. E, deneme videosu da gelecek. bir iki dakika sonra yollayacağım. Bay bay.